Bugün DarkRiddle oynuyoruz. Evet, şimdi bu Peter'in çiçeğini bu terbiyesiz almış, biz de onu bulmaya çalışacağız. Peter'in duyguları darmadağın. Agagak kıyamam neyse. Ay yarabbi giremedim. Açıl susam açıl. Bakın açıldı. En son oynadığımda buralar yoktu. Kilitlenmiş, Allah cezanı versin. Girip baksaydım ne olurdu ki? Gören de her şeye bakıyor. Sanacak yani. Etrafı geziyorum ben. O ne kız? Tövbe station. Teknolojinin son harikası. 2 dakikada Elsa'ya dönüştü bu. Hey sen büyüyeceksin. Ve mi vuracaksın? Aman yarabbi, terbiyesiz de gelmiş. Nasıl koşuyorum ama. Sonic'i bile sollarım. Evet, şimdi ev turu. Bu ne kız? Açtım. Alacağım sakin. Ne kadar boş insanım ya. Boş boş dolanıyorum. Dakika. Ahan şifresi benden kaçmaz hehe. Ahan da açıldı. Evet, artık bir profesyonel olarak kapıyı kapatıyoruz. Kesinlikle her şeye bakmıyorum. Oğlum içine bir şey koysaydın. Ben bosami acıyorum. Ay bu da boş. Bu da boş, şaşırdık mı? Bu ne kız? A Peter'in fidesi. Aha değişik bir sayı. Sıkılma dur, eğlenceli müzik açayım.
실컷 비웃어라 꼴 좋으니까 이젠 너의 하나 둘셋 How you like me?
Evet bitti. Ay ne oldu be orada? Aldım. Şimdi Peter'e verek. Bu fanustan çıkarmamız lazımmış. Yere atarsak kırılır. Ay zort oldum be. Evde bir şey vardır. Allah belanı. Evet, çokmuş gibi harcadık. Neyse kaçalım bari.
Kaçtık be. Boş boş dolanıyor. Evet gene ben ve boş işlerim. Seleme ceneme. Bana bak evine gireceğim. Şimdi tamam mı? On bu yuvarlanıyor. Evet evi turladım. Hiçbir şey de yok. Bu nereden çıktı? Bir de bize gülüyor terbiyesiz işte. Gene moneyleri harcadık ama olsun. Durun elma atacağım. Bana bak bir daha bizi yakalarsan görürsün. Çok da taktı sanki. Burayı açacağız. Açtık be. O neydi kız, bir şey gördüm. Bu niye bu kadar minnak? Pilini taktım şimdi ne olacak? Bu arada şarkı bulamadım sorgulamayın. Ay oturmaya mı geldik kız?
Şemame, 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 buke, dotmame, dotmame.
Ay ne diyorum ben? Allah belanı versin ya. Oyun oynatmadı. A B. Neyse mutoslarım umarım beğenmişsinizdir. Hadi bay bay.